Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Magazin Turu kanalı bu yazda sizler için muhteşem paylaşımlar, görüntüler getirmeye devam edecek. Lütfen siz de Kızılcık Şerbeti'nin sezon finaline ait tüm videoları benim kanalımda izlediğinizde lütfen beğenmeyi unutmayın. Şimdi size Sıla Türkoğlu'ndan muhteşem video görüntüler getirdim. Kızımın bu muhteşem videolarını görüp de beğenmeyi unutmayın. Bundan güzel yaz görüntülerim olacak. Sizleri bu yazda muhteşem görüntülerimle, yine sürprizlerimle, videolarımla kanalımda görüşeceğiz. Bunun için lütfen kanalıma abone olmayı, bildirim zilini açık bırakmayı unutmayın.